Şimdi gelsek sana şöyle bir şey sorsak. İçi dışı bir insan nasıl olur? Ya da içi dışı bir insanı nasıl tanırsın?
İçi dışı bir insan nasıl olur? Ee, ben deneyimimden ancak şöyle söyleyeyim. <clears throat> Birlikte vakit geçirdiğimde, işte evinde ağırladığında ya da evine gittiğinde tanıdığım içi dışı bir insanlar, e, gerçekten sevilir miyim, sevilmez miyim diye muhabbette e, onu gözetmeden kendini böyle çok güzel ifade ediyor. Yani bir konudaki fikriyle.
Yani sen biraz daha aslında işte enerji okumasından bahsettin. İşte biraz daha tesir okuması gibi.
Evet, evet.
Fakat hani ilk adım aslında ben e, içi dışı bir insanı tanımlarken e, söylemleriyle eylemlerinin uyumuna bakıyorum.
Güzel açıkladın dedim ya, ben orada şey yaptım.
Çünkü yani eğer ki kişinin söylemleriyle, ifadeleriyle işte hayattaki eylemleri ve hayatı nasıl kullandığı işte birbirine benziyorsa aslında doğruyu söylüyor.
Eylemi. Evet.
O yüzden ben içi dışı bir insanı öncelikle işte onun ifadelerini okuyarak e, tespit etme yolundayım. E, zaten içerideki dışarıya doğru bir şekilde çıkıyor. Fakat biz bunu işte ifade tamiratçılığıyla ve işte çeşitli eğitimlerle işte nerede ne dedi, hangi enerjiyi, hangi frekansı kullandı, işte mame eki var mıydı gibi baktığımızda e bakıyorum eylemi de öyleyse e şu an tamam içi dışı bir.
Evet. Kelam bilgeliğiyle. İçi dışı bir. Evet. Çok doğru. Yani her ne kadar dediğin gibi enerjisinden okuyorum ama davranışlarına da baktığımda evet doğru. Yani mesela sen bir insanla telefonda konuşurken e, atıyorum işte hoparlörü açtın. O insanın kalpten mi zihinden mi konuştuğunu, gerçekten samimi mi, ah be canım benim falan filan dediğini tesirini alıyor.
İşte zaten havayı koklayıp o enerjiyi almak için illaki işte aynı odanın içerisinde, aynı balkonun içerisinde olmana gerek yok. Oradaki uzaklık, yani havayı koklamak. Zaten ikiniz de aynı oksijeni soluyorsunuz.
Evet, evet,
Aynı bilgi ikinize de aynı anda geliyor. İşte o sırada işte şöyle bir havayı koklayıp şu anda bu enerji bana ne hissettiriyor?
evet.
Şu an hangi frekanstan konuşuyor?
O da o da yani gerçekten buradaysan, buradalığın ne kadar önemli olduğunu, hani köklen, burada ol. Bunun şimdi e, yani yaşarken çok daha iyi farkına varmaya başladım. Buradaysan o kokuyu alıyorsun, tınıyı hissediyorsun, duyuyorsun, gözlemliyorsun.
İşte buradalığı anlayabilmek için işte burada olmamaya bakmak aslında mantıklı. Çünkü kimi zaman buradayım, işte burada olmak diye böyle bahsettiğimizde kişi anlayamayabiliyor ki işte burada olmak ne demek?
E ben zaten en çok kızdığım bir şeydi. Burada ol denildiğinde zaten buradayım, neredeyim ki? Hani böyle bir de içeriden har diye sinir çıkıyordu. Şimdi ama burada olmamaya baktığımda, burada olmadığım hallerime baktığımda, e, şu an tabii ki yolda daha ilerlediğim bir dönem, o dönemler. Aa, burada değilmişim. O enerjileri okuyup kim ne diyor, tınısı, kokusu, rengi.
İşte burada olmadığını nasıl anlarsın? Düz mantık gidersin. Burada değilsen başka bir yerdesindir. Başka bir yer diye aslında anlattığımız işte ya geçmiştesindir ya gelecektesindir.
Evet.
Ya duygunun derinliklerine gitmişsindir ya zihinsel bir hayalin içinde geziyorsundur.
Evet.
İşte burada olmadığını o işte arayan kişiden örnek verelim. İşte kişi aradığında o enerji negatifse sen de yeteri kadar burada değil, geçmişinde bir duygunun içerisindeysen hop yakalandın.
Evet.
Şimdi benzer benzeri çekiyor. Şimdi orada oradaki o enerji seni de ona dahil ettiği için sen kendi merkezinden çıkabiliyorsun. Karşındakinin o duygusallığını kendin yaşayıp deneyimlemeyi seçebiliyorsun.
Savruluyorum biraz da işte.
Ya da işte karşındaki kişinin sadece enerjisini hissediyorsun.
Evet.
Hani onun konusunu almaktan uzaksın da benzeştiğiniz yerdeki enerji senin geçmişindeki hangi duyguya, hangi olaya tekabül ediyorsa hop bir bakmışsın on sene önceki, on beş sene önceki bir anının içerisindesin.
Evet.
Sanki tekrar yaşıyormuşçasına bir daha yaşıyorsun.
Evet.
E şimdi burada mısın?
Anı ve durum.
Değilsin. O anın içerisindesin.
Değilsin. Ve zaten o anıya da takıldıysan olay olarak o kişi, işte konuştuğun telefonda ya da yüz yüze kişi onu olay olarak da sana deneyimletiyor. Diyorsun ki bundan ben bir ton yaşamıştım ya da bu, bu tarz kişilerle birkaç kere karşılaştım. Hani aynı enerji, aynı şey aslında sen kendin o anılarda kaldığın, o burada olmayıp geçmişe takıldığın anları yeniden karşına getiriyor ki hadi burayı gör, iyileştir, burada ol diye.
İşte burada ol derken aslında yine burada e, oluş icap ediyor. Çünkü işte burada olduğunda öncelikle dediğin gibi işte o aramanın, o konuşmanın işte tesadüf olmadığı, işte yine geçmişten sana bir iyileştirebileceğin alanın senin üzerinden değil bir yansımandan gösterildiği. Fakat o gösterildiğin, o duygusallığa kapılmak yerine aa şu anda mesaj e, deneyimden bilgiye geçtiğim bir halde karşıdakinin deneyiminin bilgisini alarak hmm, o zaman bu mesaj bana şu anda ne anlatıyor?
Evet.
Ben bunu kendi merkezimden, şu anın farkındalığından yeniden bir bakayım bakalım.
Evet. Evet.
İyileşme başlasın.
Evet. Başlasın. Yani ama şöyle geçmişte o Hani dedin ya, e, bu bilgi bana ne anlatıyor? O o kadar kolay bir şey değildi. Hani o duygu biraz savuruyordu, biraz öfke oluşuyordu falan. E, sinirleniyordum. Ama onun içinde biraz kalıp sonra işte tekrar bir daha bir üst şekilde canımı acıttığında diyordum ki, e, bunun bana mesajı ne diye. O zaman o kadar farkında değildim. İşte ilerledikçe
İşte bu bir önceki aslında sohbetimizle bağlantılı. İşte o mesaj büyüyerek geldiğinde işte öfkeleniyorsun. İşte aslında öfkelendiğin işte senin yaratımın.
Hı, tabii.
İşte burada olmak, bu zamana kadar yaşadığım her şeyin seçiminin bana ait olduğu bilgisi. Bu olayı yaşamayı ben seçtim. Bu olumsuz diye tabir ettiğim enerjiyi de hayatımda yaratmayı ben seçtim. Ama mesajını okuyayım kısmı, işte ben bunu neden seçtim?
Hı. Orası işte şey. Neden seçtim?
İşte hani neden seçtiğimi sorabilmek kıymetli.
Evet.
Çünkü o neden seçtiğim sorusu aslında yine bir buraya getiriyor. Hmm, hani bir e, kurban rolünden öte veya bu benden değilden öte benimle alakalı bir şey olabilir burada.
Öte.
Hadi gel bunu bir daha bir e, kendi merkezimizden bakalım.
İşte o nefsin çok hoşuna gitmiyordu.
Gitmiyor.
Şimdi benim bir ay önce kızdığım biri vardı. O kadar sinirleniyorum ki, o kadar kızıyorum ki. Böyle diyorum ki o kadar iyi alanını koruyor ki ben diyebiliyor. Ne kadar bencil falan. O kadar kızıyorum. Aslında tam tersi, ben kendi alanımı o kadar iyi koruyamıyorum ve o yansı, hani kızdığım da yansımam değil kendim.
Kızdığın kendin de kızdığın e, o alan korumayı yapamayan parçan.
Kızdığım yapamayan parçama kızıyorum.
Tabii.
O o kadar iyi yap, evet, o kadar iyi yapıyor ki bu beni şey yapıyordu.
Çünkü yapmak istiyorsun.
Şimdi biraz sonra bir başka bir muhabbette içimden şöyle geldi yani. Ben ona niye bu kadar kızıyordum? Onda beni hani rahatsız eden şeylere bakıyordum. Tamam yansımam diyordum. İşte kucaklayayım, kucaklayayım. Niyetim içeriden gerçekten oydu. Ee, fakat bugün öyle bir muhabbette alanını o kadar iyi koruyor ki kendini korumaya alıyor, düşünüyor. Bir saat sonrayı önceyi hesaplıyor. Yiyeceği yemeği bile en güzel yerinden alıp yiyeyim diye onun bile hesabını yapıyor ve ben bunlara sinir oluyordum. Çünkü ben e, yensin kalırsa ben de alırım ya da bir dilim alırım. Yani bu onun o sinirlendiğim halini ben yapamıyorum diye kendi parçama kızdığımı fark ettim.
İşte buradaki o nefsin kabul edemediği kısım aslında şöyle karanlık bir döngüsü var bu nefsaniyetin.
Evet.
Orada kabul edemediğin karşındaki aslında senin olmak istediğin bir hal, kendinde iyileştirmek istediğin fakat kendinde olmadığı için sinirleniyorsun.
Evet.
Yani aslında karşındakini değerli, daha başarılı, yapabilmiş görürken kendini düşürüyorsun.
Evet.
Aslında hani nefs işte kibirden yola çıkarken aslında nefs işte kendini düşük gördüğü bir yerde içinden çıkılması çok güç bir yere gidiyor. Ee, Çünkü işte bir kibir görürsün, zıttında e, tevazu görürsün, denklemi daha kolay kurarsın. İşte denge.
Evet.
Ee, işte öfke görürsün dışarıda, kendinde daha bir e, huzur görürsün, daha bir dinginlik görürsün. Aa dersin, bir denge var.
Hı hı.
Ama buradaki olayda mesela nefsaniyetin bir ucunda kibir var, işte diğer ucunda kendini küçük görme var.
Evet.
Birbirinin işte sanki hiç alakasızmış gibi görünüyor ama aslında kibir ve kendini aşağı görme ne kadar benzer ve zıtlar.
Evet.
İşte kibir, evet dışarıyı aşağı görme. Ama dışarıyı aşağı görüyorum derken kendini yücelttiğini zannediyorsun.
Evet.
Oysa ki sen dışarıdan ötemişsin, kendini küçültüyorsun.
Aa, ötemiz. Evet.
E kendini işte aşağı görürken dışarıyı yücelttiğin bir perspektifte de e, aslında e, buradaki kibir nasıl oluyor bak şimdi. Kendini aşağı görüyorsun. Karşındakini yüceltiyorsun.
O da kibir işte. Sistem için aynı şey.
Kibir, yani enerjisi zaten aynı da kibir burada bu sefer hmm, belki ruhsallığına kibir mi?
Aynı. Ruhsallığına da kibir. Aynı şey ya. Sen karşı, kendini değersiz hissediyorsun.
Ya aynı şey aynı.
Kar, karşıdaki daha değerli. A- aynı şey. Aynı enerji sistem için. Ya şöyle kendini üstte gören, başkasını altta gören de kibir sistem için. Kendini a- altta görüp başkasını üstte gören de kibir aynı sistem için. Yani değersizlik, kibir, altta görme, üstte görme ikisi de sistem için aynı enerji yani. Hani ben eskiden kendimi üstte görüyor. İşte ne kadar şey diyordum eski eşe.
Ne yaptınız?
Ay, ay.
Neyse şey yapalım. Durdur bari. Gene şey.
Yok canım, şu an <laughs> arkadaşımız da dahil oldu o da sohbete.
<laughs> Oldu. Hadi olsun. Yo biz e, sohbetlerimizi şey yapıyoruz.
Evet, <laughs>
Konuk mu <laughs> alıyorsunuz?
Aynen bugün bugün konuk aldık.
Konuk alıyor. Bugünkü konuğumuz Simge Güner.
Ama bugün şöyle konuk aldık derken Tanrı misafiri.
Tanrı misafiri.
Evet.
Allah razı olsun.
Seni Allah yolladı.
Evet.
Ben selamun hello diye girdim.
Evet. Evet. Aleyküm selam.
Aslında bak yani hayatın içinden bir bilgi yani.
Evet.
Ee, seni Allah yolladı.
Evet.
Direkt kabul ederek içten, samimi bir yerden söylüyorsun. Ama diğer hayatın içerisindeki kavramlarda işte bunu o kadar görmüyorsun.
Evet.
İşte tek bir cümleye sığdırmış ya tek bir kalıba sığdırmışsın gibi.
Onu da Allah yolladı demiyor. Evet. Onu da Allah yolladı demiyoruz.
Onu da Allah yolladı. Onu da Allah söyledi.
Bir yandan da hem öyle hem de bir davet aldım.
Davet almasam da burada kucaklanarak karşılanacağımı biliyorum. Yani aslında burada istendiğimi biliyorum.
Evet.
Siz bilinç ve bilinçüstü olarak aslında Simge'yi çağırdınız.
Evet.
Onun için Simge şu anda bu mekanda sizinle buluştu.
Ki biz de biliyoruz ki Simge ile buluştuğumuzda gerçekten hani içi dışı bir, e, bir Simge ile muhabbet edeceğiz. Samimi bir Simge ile. Evet.
Biz de içi dışı biri konuşmuştuk aslında.
Ha.
Böyle senin için içi dışı bir insan nasıldır?
Evet.
Hmm. Bana ilk gelen şey cesaret, cesur olmak. Aslında insanlar, içi dışı bir olmayanlar, eee, art niyetten ziyade o birliğin sorumluluğunu taşımakta yeteri kadar cesareti olmayanlar gibi geldi bana.
Bu da bir bakış açısı. Güzel bir şey hem de. Evet, birliğin.
Bu bakış açısı beni aslında direkt şöyle bir yere götürdü.
O, o
Ee, sen güçten bahsedince işte zihnim güç çakrasına hemen odaklandı. Ee, ve işte o yani güç çakrasından ilerleyerek şu anda bir tanım yaptığını e, görünce dedim ki bu işte yedi çakra var. İşte mesela içi dışı bir derken işte içi ve dışı ayrı ayrı birer bütün olarak alıyoruz. Fakat içi oluşturan da parçalar var, dışı oluşturan parçalar da var.
Hı hı.
İşte tek bir tanıma belki sığdırmak yerine e, parçaları gözeterek bütüne ulaştığında da aslında oradaki tanımın işte anlamı derinliği artıyor. Ben mesela işte içi dışı biri ifadeleriyle eylemlerin birliği üzerinden gözetmiştim. Mesela bunu beşinci çakra diyebiliriz.
bambaşka
Hı hı.
İşte sen şu anda güçten bahsettin. İşte üçüncü çakra. Sen ne demiştin?
cesaret. Ben de şey demiştim. E, aslında bu köklenmekle ilgiliydi. Benimki de birinci çakra. Bir insanın evine gittiğinde, birlikte muhabbet ettiğinde, e, evine misafir ettiğinde hani ne kadar burada, ne kadar karşıya saygı gösteriyor, hürmetli, nezaketli, e, işte alana falan.
Hı.
Yani o benimki biraz kök çakrayla ilgiliydi.
Hmm.
Ne kaldı? iki, dört, altı, yedi. dörtte ben bir tane yorum yapabilirim.
Hı.
Bu benim e, dualarımdan biri.
Evet.
Kendime zaman zaman hatırlattığım. Gönlümün güzelliği suratıma yansısın.
Hı.
Yüzümden mutluluk okunsun.
Gözlerimin içinde.
E, yüzümden sevgi okunsun.
Evet.
Beni gören bendeki onu görsün. Ve aslında bu duayla buluştuğum günden beri de yani sevgi derinliği evet böyle an be an artarken bunun dışarıda da gösterebildiğim ve dışarıdakilerden de görebildiğim alan açılmaya başladı.
Evet. Bu da bak işte
İçimde sevgi doluyum, dışıma da sevgiyi yansıtıyorum.
içi dışı birlik. Bu, bu da bak bir çakranın şeyi. Çok güzel. Bunu hani iki ile yedi mi kaldı? altı var. iki, altı, yedi.
iki, altı, yedi.
Hadi bu da açılsın.
iki.
Üretim miydi?
Üret.
Üretim. Üretim cinsel enerji çakrası.
E yani bunu şey düşünebiliriz. Aslında her birimiz içeride fikirler üretiyoruz.
Aynı ben de o gelmişti.
Ee, belki
Toparlıyorum.
Bana da bağ üretmek geldi mesela.
bağ üretmek.
Bana ikisi de geldi.
Mesela ben annemi bi-, bir alanda tenkit etmiştim. İşte tanıştığı ve, emm, aslında bağ kurmak istediği insanlarla hızlı bir şekilde acılarını paylaşıyordu. Ben de dedim ki yani bu kadar konuşacak güzel şey varken ha, oturup geçmişinden, acılardan hani bahsetmek neden demiştim. O da bana o an şöyle bir şey söylemişti. İnsan hani eğlendiği anılarını paylaşabilir ama acıları paylaştıkça ve ortak acılarsa eğer o zaman bağ kurmak biraz hani belki toplum bilimi gibi kolaylaşır ve hani daha güçlü ve samimi bir bağ oluşur demişti. Belki için dışın bir, bu sefer de kendindeki olumsuz şeyleri saklamayarak, yani saklamaktan uzak olarak belki o iç dışlığın birliğini sağlayıp bağ kurulabilir, bağ üretilebilir.
Bağ üretilebilir. Ee, şöyle bazen insanları gözlemlerken o ikinci çakranın da hani şeyinde e, bir sürü planı var, projesi var, e, konuşuyor işte üretimle ilgili ama fikir, evet, icraatte yeteri kadar dökmüyor.
Fikirleri zihin üretiyor ama icraata yeteri kadar dökmüyor.
İkincisi de bağ dediğinde de e, çoğu insanların duygusal bağları da e, gelişmemiş. Sosyal bağ gibi, duygusal yani e, sosyal zeka, duygusal zeka diye bir şey var. Hani bunu birçok kitapta okudum. O gelişmemiş oluyor. O zaman içi dışı, dışı bir e, olmadıklarını da görüyorum. Yani nasıl diyeyim? İçi dışı bir diyemiyorum. Seviyorum kişiyi, bakıyorum ama o sosyal zeka, duygusal zeka gelişmediği için gene aynı şeye geliyor ama eylemiyle söylemi bir olmuyor. Bu konu gene oraya geliyor bak.
Hı hı.
Yani o bağlama orası.
Zaten zihinde fikir üretimi bir noktada işte geçmişte kalmakla alakalı oluyor. Çünkü işte zihin zaten bildiklerimiz, işte geçmişten bugüne getirdiğimiz çerçevesinde yine bağları, bağlantıları birleştirerek evet bir fikir üretiyoruz. Fakat işte fikrin hayale dönüştüğü yer, işte zihin, işte tepe çakradan işte bir kalbe dönüş gibi. İşte o bilmediğine, ruhsallığa. Çünkü evet fikir geldi fakat bunu geleceğe kökleyemediğinde bu sefer geçmişten yaratım yapmaya devam ediyorsun. O da zaten eylemlerine dökülemiyor. Çünkü içeriden gelmemiş oluyor. İşte burada içeriden gelen kısmı aslında senin hayal edebilmek kısmı. Senin yine yaratıcılıkla ilgili olan bağlantın.
O zaman yedinci çakraya geliyordu.
Tabii orayla da bağlantılı oluyor.
Orayla bağlı. Orayla zaten ha iki ile beş bağlantılı.
iki ile beş bağlantılı, iki ile yedi.
iki ile yedi bağla, biriyle bağlantılı ama bak evet.
Zaten hepsi birbiriyle öyle bağlantılı ki biz aradaki bağları şu an yeni yeni kurmaya başlıyoruz.
İşte yedinci çakra bu senin söylediğinde
İşte ikiyi yediye bağlamak.
o yediye bağlamak. Evet.
Fikir geldi. O fikrin içerisinde hayal etmeye başladın. Şu an nasıl hissediyorum? Mutlu muyum? Bu işin, bu hayalin, işte bu fikrin bana faydaları neler? İşte bir perde açılıyor. O perdenin içerisinden seyretmeye başlıyorsun. Seyrettiğin içerisindeki tatlara bakıyorsun. Eğer o halden, o hayalinden memnunsan oradaki enerjiyi hop alıyorsun buradalığına, şuuruna, farkındalığına getiriyorsun.
Evet.
Gelecekten de beslenmeye başlıyorsun. Bak yeni perspektif açıldı.
Evet.
Bu zamana kadar geçmişten beslenip yaratıyordun.
Evet.
Şimdi o gelecekteki mutlu halinin enerjisini buraya taşımaya başladın.
Şimdi gelecekte
Ve aslında bunun ne kadar e, den çok, hani ilk etapta çok, hani çünkü alışık olmadığımız bir şey. Fakat dengeli yaptığında o gelecekteki hallerle buluşma süren kısalıyor. Çünkü o derece oradaki bağ ve enerji büyüyerek devam ediyor.
oldurma e, büyüyor ve oldurma enerjin de yükseliyor. Zaten odağını verdiğin yer büyüyor ve gerçek olacağına inanıyorsun. İnanmaktan öte iman etmeye başlıyorsun çünkü.
Hmm.
Aslında iman etmeye başlamak da gene altıncı çakranın sembolü.
İman ettiğinle işte Adem'le Havva'nın önünde eğilmek, secde edebilmek.
İman ne de
İşte altıncı çakrada alnının secdeye değmesi.
değmesi.
İşte o alnının secdeye değdiği yerde karanlığın içinden bilmediklerini görebilmeye başladığın yer.
Evet. Ve Simge'nin de söylediği cesaret edip adım atmak. Görülerin zaten şöyle, o enerjiyle senin aktardığındaki gibi o enerjiyle beslenmeye başlıyorsun. Onu oldurma, hani yaratım gücün daha da artıyor ve görülerin açılıyor. Ve altıncı çakranın şeyi.
Hani isim vermiyorduk?
E, Simge Güner'i konuk aldık ya.
<laughs>
Allah Allah, onu söylemiş, söyledikten sonra biz birinde X bir kişisinden bahsedebiliriz.
Doğru. Hayır, şimdi biz Allah'ın birliğini kuldan nasıl saklayalım?
Nasıl saklayalım?
<laughs> Allah misafiri.
<laughs> Evet.
Ee, ne ikram edelim size Simge Hanım? Dondurma yer misiniz? Şeftalili dondurma.
İkram edebilir.
Şeftalili mi?
Şiş, evet.
Ay çok iyiydi.
Ben hazırlayayım.
Hadi ben alayım.
Ben hazırlayayım sana da kendilerine. Sen benim misafirim mi oldun o kelebeğime? Bak bak şimdi. Bak bak abisi ya.
Bak bak nasıl sevindi.
Bak şimdi buna bak ya.
<chuckles>
Ne güzel.